Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5'ten deneme çözümüne devam ediyoruz. 14. denemedeyiz. TYT denemesi. Buyurun birinci sorumuzda başlıyoruz. Soru 8. F ve FO yani demir metali ve demir 2 oksit maddeleriyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi demir dediğim zaman burada bir tane metalim var. Demir 2 oksit dediğim zaman iyonik bağlı bir bileşiğim var. Hangisi nedir diyor bana, doğrudur. Saftırlar doğrudur çünkü hem elementler, buradaki nedir? Elementtir. Yanındaki nedir? Bileşiktir. Elementler ve bileşikler saftırlar. Homojen midirler? Homojendirler ama hal değiştirirken katı sıvı bir arada olduğu için heterojen görünümlüdürler. Kimyasal özellikleri benzerdir. Yanlış oldu. Bileşik oluşturduğu zaman demir özellikleri değişir. Farklı cins atom içerirler. Yanlıştır. Burada tek cins var. Sadece demir atomlarım var. Diğerinde farklı cins atomlar var. Ortak değildir burası. O zaman doğru cevabım 8. soru için ne oldu? A seçeneği oldu. Buyurun 9'a geçtik. Şöyle bir sorumuz var. X, Y, Z element atomlarının kütle numaraları ve nötron sayıları grafikteki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifade hangileri doğrudur diyor. Şimdi kütle ve nötron. X için konuşuyorum. Kütlesi kaçmış X'in? Şuradayız. 23. Nötronu kaçmış? 12. O zaman proton sayısını buldum 11. Geldim Y'yi konuşuyorum. Y'ye baktım. Nötronu kaçmış bunun? 35. Peki kütlesi özür. Nötronu 18. Çıkardım, protonu kaç? 17. Geldim Z'yi konuşuyorum. Onun da kütle numarası 39. Peki nötronu kaç? 20. Atom numarası kaç? 19. X element atomunun yarıçapı. X nerede? 2, 8, 1. 3. periyot. Burası 2, 8, 7. 3. periyot. 2, 8, 8, 1. 4. periyot. Şimdi hacim veya çap dediğim şey şöyle değişecektir. Soldaysam ve aşağıdaysam daha büyüktür. X element atomunun yarıçapı Y'ninkinden daha büyüktür. Doğru söylüyor. Çünkü X 1A'da iken Y nerede? 7A'da. 1A daha solda. Bu daha sağda. Soldakinin hacmi daha büyüktür. Doğru oldu. Y'nin temel hal katman elektron dizilimi 2, 8, 8 şeklindedir diyor. Zaten doğruyu soruyordu. A seçeneğim doğru oldu.
Soru köküne baktım. Y'nin katma dağılımı 2, 8, 7 idi. Yanlış oldu. X ile Z arasında bir ilişki oluşabilir. X ve Z arasında oluşamaz. X de 1 A'dadır. X de metaldir. Metalle metal bileşki oluşturmaz. Karışım olan alaşım oluştururlar. X ve Z periyodik sistemin aynı yatay sırasında bulunur. X ve Z yanlış oldu. Biri 3. Üçüncü periyot. Şurası bakın 3. periyot. Diğeri kaçıncı periyot? 4. periyottur. Z'nin elektron X'i Y'ninkinden daha fazladır. Yanlıştır. Z dediğim şey 1A'dadır. 1A'da metalken Y 7A'daydı. A metallerin daha fazladır. 9. soru için doğru cevabım ne oldu benim? A seçeneği oldu. Buyurun ona bakıyorum. Hangisinin değişim türü yanlış? Ekmeğin küflenmesi fiziksel dediği. Küflenme kimyasaldır. Bu yanlış olmuş. Küflenme, çürüme, mesela yaprağın sararması, kağıdın yanması, yanma olayları kimyasaldır. Doğru. Yanlışı soruyordu. 10. soru için doğru cevabım A oldu. Yaprağın sararması kimyasaldır. Camın kırılması fizikseldir. Buzun erimesi fizikseldir. Doğru cevabım A seçeneği oldu. Bu arada şurada şunu söyleyelim. Betonun donması. Bilelim, betonun donması kimyasaldır. Boyanın, hatta yağlı boyanın kuruması. Boyanın kuruması, bu da kimyasaldır. Yani sanki hal değişimi varmış gibi geliyor burada. Bunlara lütfen dikkat edin. Mesela petrolün ayrımsal damıtılması yine kimyasaldır. 11. soru şöyle bir kimyasal hesaplama sorusunu andırıyor. Bakalım. Aşağıdaki tepkime sabit hacimli ve sabit olacakmış. Bir kapta reaktiflerden eşit kütlelerde alınarak tam verimle gerçekleştiriliyor. Şimdi karbonun 12, oksijenin de 32 olduğunu vermiş. Bunun 12 tepkimeye girdiği yerde bundan 32 gram tepkimeye girer. Bundan 44 gram oluşur. Şöyle bir şey söyleyelim. Eşit aldığım zaman ya bundan 32 alırsam, bundan da 32 alırsam bunlar ne kadar artmış olur? 20 gram artar. Hangisi ne diyor bana? Çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi şöyle yapalım. Karbon 32'den 12'sini harcadıysa 20'si ne olacaktır? Artacaktır. O zaman birinci grafik bittiğini gösterdiği için yanlış oldu. Patladı burası. Karbondioksit miktarı ilk başta sıfırdan başlayacak. Zamanla artacaktır. Doğrudur. Gaz yoğunluğu. Gaz yoğunluğuna bakalım. Şimdi ilk başta katı vardı ve gaz vardı. Zamanla bu katıyla gaz birleşerek gaza dönüşüyor. Yani gazın buradaki M değeri kütlesinden bahsediyorum, artıyordur. V sabit. Yoğunluk nedir? M bölü V olduğu için buradaki o zaman bu yoğunluk artacaktır. Sabit bıraktığı için yanlış olacaktır. Doğru cevabım ne oldu burada? B seçeneği oldu. Tabii ki şunları kullanmam gerekirdi. 12 ile 32 zaten yukarıda bunları kullandık. 11 için doğru cevabım B seçeneği oldu. Bakalım 12. Nasıl bir soru? Şöyle yapalım. Saf bir X maddesinin sabit basınçta soğutulmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Ya bakın iki kez hal değiştirmiş. Bir burada, bir burada hal değiştirmiş. O zaman elimdeki madde neymiş? Gazmış. Burada sıvıya döndü. Burada katıya döndü. İki kez hal değiştirdi. Yatay gittiği yerlerde de gazla sıvı karışımıdır. Burada sıvı ile katı karışımıdır. Bu gaz dediğim şey aslında buhar fazındadır. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakın yanlış arıyorum. Madde miktarı arttırılırsa T1 değeri değişmez. Doğrudur. Çünkü T1 dediğim şey erime noktasıdır. Erime noktası miktara bağlı değişen bir şey değil ki. B'den C'ye doğru gidildikçe taneciklerin potansiyel enerjisi azalır. Bu bir kalsın. Madde yükseltinin daha az olduğu bir ortama götürülürse, yükselti az olursa yani aşağı iniyorum deniz seviyesine, yani kaynama noktası ne yapar? Yükselir. Ne diyor bana? T2 değeri azalır diyor. T2 değeri azalır. Burada hata var. T2 değeri azalmaz. Madde yükseltinin daha az olduğu bir ortama götürülürse T2 dediğim şey nedir? Kaynama noktasıdır. Hatalıdır bu. Doğru cevabım C seçeneğidir. C'den D'ye doğru gidildikçe, C'den yani aşağı geliyorum. D'ye doğru ortalama kinetik enerjisi azalır. Doğrudur. Çünkü kaynama sıcaklık dediğim değer ne yapıyor? Burada azalıyor. Sıcaklık azaldıkça kinetik enerji de ne yapar? Azalır. AB aralığındaki tanecikler arası uzaklık. CD burası sıvı. Yani şu sıvı burası ne? Buhar. Konuşalım bunu. Uzaklıktan daha fazladır. Doğru. Gaz fazındaysam tanecikler birbirinden çok daha uzakta ve bağımsız hareket edecekler. Ama sıvı birbiri üzerine kayma hareketi yaparlar. Katı da birbirine sıkı sıkıya yapışmıştır. B'den C'ye, B şıkkına bakıyorum. B'den C'ye doğru gidildikçe, yani B'den C'ye doğru gidildikçe taneciklerin potansiyel enerjisi azalır. Hal değişiminin olduğu yerlerde ne var? Potansiyel enerji var. Burada da sıcaklık, yani sağa doğru gittikçe soğuduğu için potansiyel enerjim azalıyordur. Doğrudur. Doğru cevabım C seçeneği oldu 12. soru için.
Buyurun 13'e bakıyorum. Şöyle bir sorumuz var. Limon esansı, su var, etil alkol var. Limon kolonyasının içerisinde bulunan su, etil alkol ve limon esansının hacimce yüzdelerini gösteren dairesel grafik aşağıda verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre marketten alınan 200 mililitrelik bir limon kolonyasında kaç gram etil alkol bulunur? Şimdi yüzdeliklerini vermişim ya. Etil alkol 200 mililitre. 200'ün %70'i hacimce, hacim konuşuyoruz, etil alkoldü. Bunlar sadeleşti. 140 mililitre oldu. Peki yoğunluk neye eşittir? M bölü V'dir. D'yi biliyor muyum? Biliyorum. 0,8 eşittir M bölü 140. O zaman kütlem ne olur? 0,8 çarpı 140 olacaktır. 8 çarpı 14 olacaktır. 32'nin ikisi 3. 8 kere 1 8 11 oldu. 112 gram olacaktır. B seçeneğidir 13. sorumun doğru cevabı. 14'e gelelim. Şöyle bir sorumuz var. X maddesinin saf suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltiye pH metre daldırıldığında ekranda okunan değer 12'dir. Şimdi şöyle söyleyelim. pH'ım benim 12 ise, yani 7'den büyük olduğu için pH değerim büyüktür 7 olduğu için nedir bu? Bazik bir maddedir. Kim? X maddesi. X'i çözdüğüm ve ortam ne oldu? Bazik oldu. X'in sulu çözeltisiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Mg metali ile H2 gazı açığa çıkarabilir. Şimdi Mg aktif metaldir. Ancak bu aktif metal amfoter değil. Amfoter olmayan metaller bazlarla, yani şu an X'in sulu çözeltisi nedir? Bazdır. Bazlarla tepkime vermediği için yanlıştır bu. OH iyon sayısı hidrojen iyon sayısından daha fazladır. Doğrudur çünkü ortam nedir? Bazdır. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Doğrudur. Çünkü bazların turnusol kağıdına etkisi kırmızıyı maviye çevirmesidir. Hangileri doğrudur dediği için D seçeneği oldu. 14. soru için cevabım. Denemenin sonuna geldik. Bir sonraki denemede